Koronavirüs pandemisi nedeniyle uzun zamandır durgunluğun yaşandığı turizm sektörü canlandı. Hem pandeminin getirdiği stresi atmak hem de güzel havaların tadını çıkarmak isteyen turistlerin ilk duraklarından biri Şanlıurfa oluyor. Başta kentin tarihi yerlerini görmek isteyen turistlerin rotalarına Şanlıurfa'yı dahil etmesiyle kentteki otellerdeki doluluk oranı ise yüzde doksanları aşıyor.
Özellikle Ekim'in son haftası ki yirmi dokuz Ekim'in yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın resmi tatil olmasıyla birlikte hem Şanlıurfa'mızda hem de Güneydoğu'da, Mezopotamya'da artık şu anda otellerimiz yüzde yüz doluluğa ulaştı. Ama şu an hafta içerisinde yine bir yani gelmek isteyenler için yine imkanlarımız var. Hatta şu anda biz ilçelerimize artık yani Şanlıurfa merkeze doluluk olduğundan dolayı Siverek olsun, <laughs> Viranşehir olsun, otel olan işte Birecik gibi ilçelerimize şu anda yönlendiriyoruz.
Şanlıurfa turizminin canlandığı ve kentteki otellerde özellikle yirmi dokuz Ekim tarihi nedeniyle boş oda bulunmadığını ifade eden Şanlıurfa Bölgesel Turist Rehberleri Odası Başkanı Müslüm Çoban, turistlere önerilerde bulundu.
Tabii yirmi dokuz Ekim'le birlikte e, Urfa'da ve bölgede hem mevsimin güzel geçmesi evet. hem de özellikle Karahantepe lansmanıyla birlikte Urfa olan ilgi biraz daha arttı. Birkaç önce Göbeklitepe için gelen insanlar bu sefer Karahantepe'yi görmek için geliyorlar. Urfa'nın lezzetli yemeklerini yemek için geliyorlar. Evet, şu anda otellerimiz yüzde yüz doluluğa ulaştı. Ama şöyle bir güzel tarafımız daha var. bir Kasım itibariyle şu andaki bize gelen e, tur rezervasyonlarıyla birlikte hem oteller olsun, e, turist rehberlerini e, yani yapılan rezervasyonlar bakımından Kasım'ın on sekiz yirmisine kadar da Şanlıurfa'da bir hareketlilik bekliyoruz. Ekim ayında bu yirmi dokuz Ekim haftasında gelemeyen misafirlerimiz hiç üzülmesinler. Onları en yakın zamanda yani Kasım ayında da bekliyoruz.